Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Zeytinburnu Gökalp Mahallesi Salı Pazarı'nın girişine sesleniyorum. Önümüzde dokuz ay sonra bir genel seçim yapılacak. Ondan bir buçuk sene sonra da belediye seçimleri yapılacak. Yani yerel yönetim seçimleri. Biz de Zeytinburnulu seçmenlerimize bir sonraki yerel yönetim seçimlerinde Zeytinburnu'na nasıl bir belediye başkanı istiyorsunuz diye soracağız. Bakalım Zeytinburnu seçmenlerin beklentisi, düşüncesi, ilgisi neye yönelik? Videomuzu izlemeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra nerede bizi izlediğiniz yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Zeytinburnu'ndan mı ikamet ediyorsunuz efendim?
Hayır.
Nerede?
Bakırköy.
Ha, Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı nasıl bekliyor soracaktık.
Ee, tanımıyorum ama siz...
Bir, bir sonraki seçimde nasıl kriter olmalı?
Yani ben şunu söylüyorum. Yani eğer bilmiyorum yayınlayacak mısınız bunları?
Evet.
İstanbul'daki belediyelerin hiçbiri çalışmıyor. Çünkü eğer insanlar sokağa tükürüyorlarsa, kırmızı ışıkta geçiyorlarsa, arabalarda efendim, tabii belediye kanunu vazifesi.
O belediyenin vazifesi mi efendim?
Eğer insanlar esnaf, hayır hayır hayır.
O eğitimin görevi değil mi?
Belediye kanunu var. Bütün belediye, hiçbir belediye başkanları belediye kanunu bilmiyor. Zabıtalar da bilmiyor. Eğer birisi etiketsiz mal satıyorsa ister pazarda ister dükkanda suçtur. Bunu da hayır yok, etiket kanuna göre bak altı bin beş yüz iki sayılı <laughs> tamam mı?
Ama serbest piyasadan halen geç. Halen geçerli diyorsunuz.
Tüketici, tüketici kanununa göre kabahatler kanunu etiketsiz mal satmak suçtur. Cezası var.
İşte diyorlar ki Özal o serbest piyasayı getirdikten sonra artık yok.
O yok. O bak Amerika ve İngiltere serbest ekonomidir kapıda ama fiyatlar istediğin gibi kafana göre yazamazsın.
Eyvallah.
Yani köyde de şehirde de fiyatlar aynıdır.
Efendim bir belediye başkanında olması gereken kriter, gerçi söyledin tükürüyorsa falan da genel olarak. Onun dışında
Olması gereken dediğim gibi belediye yasasını bilmesi ve onu uygulamasıdır. Bir de bulunduğu yerde rüşvet ve yolsuzlukla mücadele etmedi. Eğer bir belediye başkanı rüşvet ve yolsuzlukla mücadele etmiyorsa o belediye başkanı çalışmıyor.
vazifesini yapmıyordur. Çok teşekkür ederim, saygılar.
İnşallah yayına hangi kanal bu?
İstanbul T V, dijital medya, YouTube'da bir sonraki yerel yönetim seçimlerinde nasıl bir belediye başkanı istersiniz Zeytinburnu'na?
Şu ankinden iki döneminden memnunuz yani. Yine aynısını isteriz.
Bu ilk dönemi.
Tabii hizmet ediyorlar.
Sıkıntı yok mu?
Yok yok, hiç sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki belediye seçiminde nasıl bir başkan istersin?
Başka, bu, zaten ben üyeyim AK Parti'de, haberin olsun. Konuştum baş, başkanla konuştum. Çalışmıyorsun dedim açıkçası.
Evet. İşte nasıl birini istersin?
Yüzüne söyledim, yüzüne, bırak konuşma.
Mikrofonu elleme ya.
Yok tamam, <laughs> daha mikrofon çalışıyor mu?
Evet.
Aa, o zaman tamam. Ben
Nasıl bir başkan istersin? Yani çalışan mı, koşturan mı?
çalışan, çalışan, çalışan koşturan açıkçası.
Koşturan. Halkın dertleri de dertlenen.
Tabii ya. Söyledim. Zaten büyükşehir çalışmıyor.
Çalışmıyor değil mi? İlçe? Burası da çalışmıyor.
Efendim?
Burası çalışıyor mu? Burada sıkıntı var.
Bura, burada ya, söyledim yüzüne diyorum kendisinin.
Koşturması lazım. Bir sonraki dönemde Zeytinburnu'na nasıl bir belediye başkanı istersiniz?
En güzel vicdan buru olsun. Cüzdan değil, vicdan.
Cüzdan değil, cüzdan. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi.
Merhaba.
Valla bizge hangisi iyi olursa daha iyi gelir bize.
Bir sonraki belediye seçimine bir buçuk yıl var. Nasıl bir başkan istiyorsunuz?
Çok güzel bir başkan istiyoruz.
Ne olsun mesela?
Bize göre yani bize Baksın, bütçemize göre baksın, indirim yapsın, halka baksın, halkına baksın.
Halka baksın.
Yani iktidar gibi olmasın. İktidar bizi yedi bitirdi abi.
Halkı düşünsün.
Evet abi. Gerçekten yani e, iktidar bizi yedi bitirdi. Çocuklarım okula gidiyor.
Tanzim satış.
Aynen öyle. O şekilde yani bize biz oyumuzu ona verdik. Demedik vermedik. Verdik ama pişman olduk. Çok pişman olduk. Ana.
on sekiz ay var belediye seçimine. Zeytinburnu'na nasıl bir başkan istiyoruz? Ben de burada yaşıyorum. Tatmini verin. Başkan da ne isteriz? Ne?
Valla aslında bizim bu başkan iyi bir adam. İyi bir adam da ama eee, şu an yani sokakların hali görüyorsunuz yani öyle diyeyim.
Efendim belediye seçimine bir buçuk yıl var. Nasıl bir başkan istiyoruz? Zeytinburnu'muza.
Vatandaşıyla ilgilenen. Şu sokağın pisliğine bakın. Yazık günah değil mi?
Başka? Temizlikle ilgili.
Yani temizlik çok sıkıntı. Erzak yardımı yapılacak deniyor, yapılmıyor. Ya da seçimlerden önce yapılıyor, daha sonrası kesiyorlar zaten.
Kesiyor. Devam etsin.
Oylar alındıktan sonra hop diyorlar, gönderiyorlar.
Özellikle fakir, fakir fukarayı düşünsün diyorsunuz.
Tabii ki düşünsün. Ben gene elhamdülillah evim barkım var ama yani olmayanlar ne yapacak? Yazık günah değil mi bu insanın haline? Bir domates alıyorsun on lira.
on lira yok, on beş lira dediler.
Yani bir meyve alıyorsun yirmi lira otuz lira. Bu insanlar ne yedirecek çocuğuna?
Hayat zor mu efendim?
Tabii ki zor. Yani insanları hırsızlıklara zorluyorlar.
Sistem.
Sistem böyle bir sistem.
Çok teşekkür ederim.
Sonra da neden Türkiye'de kalmıyorsun?
Merhaba. Peki ablacığım, belediye seçimine bir buçuk yıl var. Nasıl bir başkan isteriz Zeytin?
Ya başkanımızdan memnunuz.
Yeterli mi yani daha?
Yeterli, yeterli. O başkanımız devam.
Başkana devam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Bir buçuk sene var belediye seçimine. Gerçi biraz daha erken ama nasıl bir başkan isteriz Zeytinburnu'muza?
Vallahi nasıl bir başkan isteriz? Yani halkla bir olan, yani halk, yani sadece seçimde gözükmeyen, onun tabii tabii sadece e, böyle sorunları belli bir noktadan değil de halkla beraber konuşup da çözmeye çalışan bir başkan isteriz yani.
Sürekli halkın içinde olan. Halkın içinde olan.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi, görüşürüz.
on sekiz ay sonra yerel yönetim seçimleri var. Nasıl bir başkan isteriz?
Belediye başkanı olarak yine C H P'den isterim ama bizden birisi olsun.
on sekiz ay sonra belediye seçimi olacak. Nasıl bir başkan lazım bize?
Nasıl bir başkan?
Evet.
Benim gibi bir başkan.
Halktan.
He.
Ne vaat ediyorsunuz bize? Niye oy, niye oy verelim size?
He. Makam aracım olmayacak.
Makam aracı yok.
Kesinlikle. Kapı da olmayacak. Bankamatikçiler de olmayacak. Bu halkını sevenler de süpürgesiz evin, halkın evin sokağını temizleyecek.
Başkanın kapısı olmayacak, makam arabası olmayacak.
Olmayacak.
Teşekkür ederim. Not
Maaşım da, maaşım da asgari ücret olacak.
Maaşta asgari ücret.
Tabii.
Güzel, çok teşekkür ederim.
He. Ben, ben.
Belediye başkanı olsam asgari ücret alacağım diyor.
He.
Üstünü almayacağım.
He.
Üstünü fakirlere vereceğim diyor.
He.
Efendim ben katılıyorum yüzde yüz.
He. He. He.
İşte diyor ki ben olursam diyor asgari ücret alacağım. Üstünü almayacağım diyor. Belediye başkanı olursam.
He.
Abi yüzde yüz katılıyorum.
Abi oldum.
Kapı olmayacak.
Oldum, kazanamadım. O ayrı. Öyle ücret abi. Makam aracı olmayacak.
Bu söyleyeceğim.
He, öyle. Öyle şey tak, biliyorum ne tak olmayacak.
Kapı olmayacak, asgari ücret olacak, halk olacak.
He. He.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Peki abla, bir buçuk sene sonra belediye seçimi var. Nasıl bir başkan istersiniz?
Ya iyi bir başkan isteriz.
Ne mesela? İyi ne, ne olur?
Başımıza iyi bir insan gelsin.
İşte iyiliğin ölçüsü nedir? Ne olsun? Halkın içinde mi olsun? Maaş almasın?
Halkın içinde olsun. Halkın içinde olsun.
Tamam.
Maaşımız da iyi olsun.
Sürekli halkın içinde olsun.
Halkın içinde olsun.
Tamam.
Ama bu fiyatları düşürsün. Bu fiyatlar ben alıyorum.
Fiyatları
İki, oğlumla ikimiz yaşıyoruz.
Ama almıyor ama.
Allah'ıma çok şükür üç buçuk milyarla geçiniyorum. Kiram yok. Bir de çok, çok olanları
Ya sen lokantaya gitsen, tiyatroya gitsen yetmez. Sen ancak yemek yiyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun.
yok.
Sosyal hayatın yok.
Gidemiyorum ki lo, lo, lokantaya bir tas çorba içeyim.
Bir araba yüz lira. otuz lira.
Emeklinin hali bu.
Gitsen geçinemezsin aynen.
Yok, geçinemem.
Hayat zor.
Hayat zor.
Çok teşekkür ederim.
Hadi biz de teşekkür ederiz.
Merhaba efendim. Zeytinburnu nasıl bir belediye başkanı?
Çalışan
Önce kaybettim o benim çalışan başkanımı şeye verdiler.
Adil Emecan kaybetti.
Yok Adil değil şeye. Üsküdar'a Şaman Beykoz'a geçti ya bizim eski belediye.
E Murat zaten kaybetmiyor. O başkan olur orada.
O bu da güzel.
Bu da teşekkür ederim. Abla gel.
Güzel bir böyle belediye başkanı isterim abi.
Güzel derken nasıl?
Yani ne bileyim işte.
Yani halkın içinde olan,
<laughs> Evet, halkın içinde olan işte.
fakir fukara yardım eden.
Fakir fukara yardım eden onlara yani işte.
Tamam, çok teşekkür ederim. Zeytinburnu'ndasınız. Biz de kırk yıldır buradayız. Nasıl bir belediye başkanı isteyelim bir sonraki seçimde?
Valla ben şu başkan iki yıldır burada. Arkadaşımızla önce tanıyorduk.
üç yıl, üç bitti, dörde girdi.
Ne, e, çalışıyor. Hizmetlerden, yaptığı işlerden ben bir şikayetim yok. Tek şikayetim pazarcı esnafının pis çalışması. Mesela akşam ben on sekiz tane ülke gezdim. Sırbistan ve Afrika'ya da gittim. Şurası akşam dağıldığı zaman, akşam, yani akşam dağıldığı zaman burası, burası Beyrut harabeleri gibi.
Ben yirmi beş tane ülkede.
Ya arkadaş çöpünü bir çuvala koy ya. Yere çöp atılır mı ya? Bunu on defa temizlik işlerine bildirdik. Ya ben şurada balkonda oturuyorum. Aşağısı Lübnan Beyrut harabeleri gibi. Olmaz böyle bir şey yani. Pazarcı esnafı dediğin temiz olur. Abi yüzüne de söylüyorum arkadaşımın.
Efendim başkandan istediğin özellik yok mu?
Başkandan istediğimiz kentsel dönüşümü hızlandırmak. Devlet kanalıyla. Şimdi yerinde kentsel diyorlar. Ben inşaatçıyım. on üç yaşında inşaata girdim. Yeni emekli oldum. Kendime çalıştım. Bir gün birisine çıraklığımda bile kendime çalıştım. Babamın emrindeydim. Babam kalktı.
Yok, belediye başkanından memnunuz ya.
Onun gibi yeter diyorsun.
Bu iyi yani, memnunuz yani bundan ama.
Tamam, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Peki.
Belediye seçiminde bir buçuk yıl var. Nasıl bir başkan isteriz?
Biz me- belediye başkanımızdan memnunuz, Ömer Arısoy'dan.
Sıkıntı yok.
Yok.
O zaman Arısoy'a selam olsun.
Selam olsun.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum yani şu anki nasıl bilmiyorum. Zeytinburnu'nda yaşamıyorum çünkü.
Başka yerde misiniz?
Evet maalesef.
Teşekkür ederim.
O yüzden zaten bir yandan da konuşuyorum.
Abi nasıl bir belediye başkanı istiyoruz bir sonraki dönemde?
Çalmadıktan sonra, iyi hizmet yaptıktan sonra benim için fark etmiyor. Sağ olmuş, sol olmuş, sol olmuş.
Çalmasın, çırpmasın.
Önemli olan dini siyasete şey yapıp gözümüzün içine baka baka bizi kandırmasın, dolandırmasın.
Teşekkür ederim.
Allah hayırlısını versin.
Bir buçuk sene sonra belediye seçimi olacak. Zeytinburnumuza nasıl bir belediye başkanı gerek?
Ömer Arısoy'dan memnunum. Suriyeliler olmasın. Ben elli altı yıldır Zeytinburnu'luyum.
Parti olmana rağmen. Peki ben de kırk oldu.
Zeytinburnu'nda esnaflık yaptım. otuz yedi sene ben bu devlete vergi verdim.
Peki efendim Arısoy'dan memnunsunuz. İyi Parti adayı çıkarsa Arısoy'a mı verirsiniz, İyi Parti adayına mı?
İyi Parti, Arısoy bağımsız olsun yine Arısoy kazanır. Kelimeme dikkat edin. Arısoy bağımsız olsun, Arısoy kazanır. Ama vallahi şöyle söyleyeyim.
Efendim bu kadar sevdiren nedir Arısoy? Mesela İyi Partilisiniz. Bu kadar
Şöyle söyleyeyim, her ortamda var. Her ortamda var. Ha benim dostum değil, ahbabım değil ama sevdiğim bir insan.
halkın içinde olduğu için.
Bitti. İşte bak gördünüz mü?
Bu yeter. Halkın içinde olması.
Biz halk için geldik dediler.
Efendim adil olmak çok güzel bir şey. İyi Parti'ye verdiğiniz halde belediye başkanımız iyi, ben ona oy veririm dediniz.
Evet. Ya belediye ayrıdır. Belediye ayrıdır.
Tabii.
Adı üzerinde belde belediyesi.
Aynen. O zaman başkanımıza selam olsun buradan.
Onu seviyorum.
Salı pazarın girişine.
<laughs> Onu seviyorum pazarın içinde. Şu var. Umurumda değil. Ben altmışa merdiven dayamışım.
Abi inan ki otuz beş gösteriyorsun ya.
Yani Allah o senin gönlünün güzel.
Sportif, sportifsin ya.
Bak o senin gönlünün güzelliği.
Öyle ama.
Ha problem ne biliyor musun? Ya bu hayat o kadar güzel ki ne olursa olsun yaşamaya değer.
Kalp kırmaya gerekmez.
Ben Makedonya göçmeniyim.
Kalp kırmaya da gelmez more. Öyle değilse more diyorlar.
Bak Makedonya göçmeniyim. Ben üniversite terk bir insanım.
Evet.
Ve İstanbul çocuğuyum ben.
Bir tane bitireyim.
Benim atalarım altı dil biliyorlardı. Altı dil. Ben dört dil biliyorum.
O bölge, o bölge öyle evet.
Bak ben dört dil biliyorum. Ama ne biliyor musunuz? Ya öyle bir güzel bir ülkemiz var ki. Vallahi bu ülkeyi cennet olması gerekirken cehenneme neden çeviriyoruz ya? Ben şu an, bana şu an imkan veriliyor. Gel vatandaşlık al deniyor. Ve garip olan ne biliyor musun? Ben bu ülke için geldim. Ben bu ülkeye adımı attım. Bu ülke için canımı vereceğim. Bayrak ezan bir kişiye mahsus değil. Bir güruha da mahsus değil.
Hepimiz. Herkes.
Bana bayrak ezanla beni soydular. Artık soydurmam.
Kazana sahip çıkmak gerçek manada hiçbir siyaset alet etmeden kötü bir şey değil.
Eyvallah. Ben sizle beraberim.
Teşekkür ederim.
Ben sizle beraberim.
Teşekkür ederim.
Bak ne güzel. Saçlar beyazlamış. Benim saçlar da kıra doğru gidiyor. Bu tecrübedir.
Aynen.
Bu tecrübedir.
Efendim çok teşekkür ederim. Pazarınız bereketli olsun, saygılar. Nasıl bir belediye başkanı istersin?
Vallahi biz belediye başkanımız iyidir. Allah'a çok şükür iyidir yani.
Tanıyor musun?
Evet, Zeytinburnu Belediye Başkanı iyidir. Şey e, anı unuttum ya.
Aklına gelmedi. Teşekkürler.
E, sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür
Sağ ol. Sağ ol.
Valla şu andaki belediye başkanımız iyi. Beğeniyorum. Ya çalışmalarını, kişiliğini, Beyefendiliğini, alçak gönüllülüğünü. Yani bir belediyeden insan ne bekler? Hizmetlerimiz görülüyor, yapılıyor.
Yeter, çöpü al.
Öyle. Öyle ne beklenir?
O zaman selam olsun Ömer Başkan'a.
Getir. Selam olsun.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum.
Bir buçuk sene sonra yerel yönetim seçimleri olacak. Zeytinburnumuza nasıl bir belediye başkanı tahayyül ediyorsunuz?
Neydi bu başkanımızın ismini unuttum.
Sayın Ömer Arısoy.
Sayın Ömer Arısoy kaç yıldır belediye başkanı?
Üç yılı doldu, dörde gitti efendim.
Ee, devraldıktan sonra bir farklılık var mı? Ben görmedim. Yani e, belediye başkanı gelen belediye başkanı.
Ama ben gördüm. Burada birçok cenaze pro- proje vardı. Mesela Kur'an sitesi yapılamıyordu. Onu başlattı.
Evet.
Göğüs zaten oradaki binalar vardı. Sıkıntı çok büyüktü. Eski Büyükşehir Belediye yıktırmıştı, yapılamıyordu. Onu çözdü. E, İ E T T bloklarını çözdü. Yani yaptıkları var.
Türk ül, e, tamam olabilir.
Zeytinburnu ilçende.
Zeytinburnu'nun en...
Belediyeleri, AK Parti belediyeleri güzel çalıştığı için Sayın Murat Aydın'dan sonra yapılacak çok da bir şey yoktu. Ama yapılan şeylerin üzerine devam ettirebildirdi.
Eyvallah kardeşim. Bu ilçenin bu ilçenin en büyük sorunu ne sizce?
Ne? Trafik mi?
Kentsel dönüşüm.
Siz evde oturuyor musunuz?
Kentsel dönüşüm mü? Evet, oturuyorum.
Eviniz sağlam mı? Bileceksiniz işte.
Kentsel dönüşüm, evet.
Bu ilçenin en büyük sorunu ne?
Kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm hakkında bir hizmet aldınız mı siz?
Bir de, bir de Suriyelilermiş.
Evet, ben şu anda kentsel dönüşümde evim yap- yapılıyor şu anda.
Evet. Yüzde ne kadar yapılıyor ablacığım?
Nasıl? Şu anda Zeytinburnu'nda beş noktada kentsel efendim olabilir ya.
Ne kadar? Siz AK Partili misiniz? Bak dosyanız elinde bak. AK Partili misiniz siz?
Yo, dosyam elimde ama AK Partili olup olmamak önemli değil.
Hayır. AK Partili misiniz? Ya kardeşim bu ilçenin en büyük sorunu, en büyük...
Ben bir vatandaşım. Zeytinburnu'nda beş tane yerde kentsel dönüşüm şu anda çalışmasını yapıyor ve bunu yapan da Ömer
Bırak şimdi.
Bu ilçede bak susma, AK Parti'nin tam tipik örneği bak susmaz bu, dinlemez bunlar.
Başkan ve e, niye ben?
Ama sizin de şu konuşma
O dinliyor ya.
Ben dinliyorum, dinliyorum
üslubunuz hiç güzel değil.
Bu ilçenin, dinler misiniz?
ve siz bana soru sorduğunuz için ben de cevap verdim şu anda.
Bu ilçenin en büyük sorunu ne? Kentsel dönüşüm, deprem.
Ve şu anda da devam ediyor çalışmalara.
Bu konu hakkında Sayın Başkan ne kadar yol aldı?
İşte anlattı ya size.
Hayır hayır, kentsel dönüşümde, depremde, depremde.
Şimdi herhalde siz gene siz gene genel
Bakın genel olarak. Ya abi ben konuşamayacağım.
Ha, bak ne güzel dedi amcam.
Allah razı olsun abi.
Bak bitirdi.
Neyse.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bakın bu ilçenin veya İstanbul'un en büyük sorunu kentsel dönüşüm sorunu, yapı sorunu.
Biz bir vatandaş olarak cevap vermek
Kaçta deprem oldu? doksan dokuzda deprem oldu. Ben esnaftım. Deprem için bir fon ayrıldı. Her esnaf belli bir oranda e, deprem fonuna para aktarıyordu. Ben yirmi yıl o fona para yatırdım. Niye? Esnaftım diye benden kesiliyordu.
otomatik, evet.
Peki o toplanan parayı Sayın Reis ne yaptı? Nereye harcadı? Dehşet bir para toplandı.
Nereye harcandı o?
Nereye harcadı? Şehirler arası düble yol. Eğer o paralar şimdi bu kentsel dönüşüme, deprem e, depreme hizmet etseydi şu anda bu ülkenin veya bu şehirlerin kentsel dönüşüm diye bir sorunu olmazdı. Daha benim hayatım önemli ya. Adam benim evimi benim evimi yapması gereken parayı götürdü, hizmet olarak başka sektöre aktardı ki oy alabilsin, yol var desin.
Beş saat geç giderim ama
Ama benim hayatım hiçe saydı orada. Bak ben şu an oturuyorum.
Ama ufak bir deprem olsa benim evim yıkılacak, benim hayatım gidecek.
Abi bir AK Partili, bir AK Parti.
Bak.
Şimdi Erdoğan karşısında nasıl bir sorun sorarsın?
Bu asırda, bu asırda halen depremden ölen bir insan varsa, depremden öl, depremden dolayı ölen insan varsa, akledemeyen bir toplum ve aklı terk eden bir devlet yüzünden insan depremden ölür. Bu çağda, bu çağda depremin, ya bu çağda depremin olabileceği bir zaman dilimi bellidir.
Japonya dokuz oluyor işi yapıyorlar.
elli yılda, yüz yılda, iki yüz yılda şiddeti de bellidir. Yaptığı harabiyet de bellidir.
Japonlar dokuza yapmışlar.
Buna rağmen Türkiye'de halen depremden bir yapı yıkılıp insan ölüyorsa, akleden bir, akletmeyen bir insan ve aklı terk eden bir devlet yapılanmasıdır. Başka bir açıklaması olmaz, olamaz.
Japonlar dokuz.
Ya depremde adam ölüyor, devlet geliyor diyor ki ya resmen ölü sayıyor. Başka yaptığı bir şey yok yani. Ha. Bakın ben ev alıyorum. Bunun e, başlangıcından ben ev, ev alıyorum değil mi? Ben ev aldığım zaman neye inanıyorum? Müteahhit gitmiş devlete demiş ki kardeşim, ha devlet diyor ki ben burayı yapılaşmaya açtım. Değil mi?
Proje çizmiş.
Ha diyor ki ben burayı yapılaşmaya açtım. Müteahhit de gidiyor ki kardeşim diyor ki ben buraya ev yapacağım. Devlet de izin veriyor. Diyor ki kardeşim tamam ev yap. Tamam, müteahhit de ev yapıyor. Onun kontrolünü de bizatihi devlet yapıyor. Ben de bir vatandaş olarak belli birikmiş param var. Gidiyorum ne yapıyorum? Diyorum kardeşim burayı devlet yapılaşmaya açmış.
Güvenlerek
Müte ha, müteahhite ev yapmış. Bunun kontrolünü de bizatihi devlet yapmış. Gidiyorum ev alıyorum.
güvenle alıyorsun.
Ha, devlet gelip diyor ki kardeşim sen ev mi aldın? Ha tamam burayı ben zaten bütün kontrollerini yapmışım. Ev alabilirsin. Ev alıyorum. Tap, tapumu kesiyorum. Ben ev sahibi oluyorum. Ondan sonra bir deprem oluyor. Evim yıkılıyor. Ben sokağa düşüyorum. Değil mi?
Abi şu an AK
Ben sokağa düşüyorum. Bakın ben sokağa düşüyorum. Devlet arkamdan geliyor. Bir çadır veriyor. Bir ayakkabı veriyor bana diyor. Ben de dönüyorum devletime ne diyorum? Devletime Allah zeval vermesin. Bak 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 bu cümleyi konuşuyorum. Akleden bir vatandaş ne der? O vatandaş oraya kim düşürdü? O vatandaş o sokağa kim düşürdü? Devlet düşürdü o vatandaşı oraya. Ha. İz, yani o vatandaş sokağa düşerek izzetini kaybetti.
Efendim ben bir araya gireyim.
O noktaya o vatandaşı devlet oraya düşürdü.
Bir şey gireyim.
Bakın devletin kendisi sonra geliyor. Depremden sonra inceliyor. Diyor ki ya kardeşim Allah Allah bu depremin yönetmeliğine göre e, yapılmamış. Devletin kendisi geliyor, devlet lan burada görevini yapmamış diye rapor veriyor kendisi.
Efendim geçen bir Japon gelmişti seminere. Diyordu ki varlık barışı. Gülüyordu. Ya Japon'da böyle bir şey hayal bile edemezsin. Bina çürüyor bana para ver. Ben seni burada bir şey olamaz diyordu. Adam gülüyordu yanımda.
Ya gülünür, komik durum.
Varlık barışı. Bu nasıl bir şey? Binan çürüyor bana para ver sağlam olsun. Böyle bir şey olur mu diyordu.
Böyle bir şey olur mu?
Adam Japon inan böyle gülüyordu.
Ha? Ya olmaz yani, hukuk bir devletinde bu olmaz.
Japon bile bir düşünülemez diyordu.
Ya düşünen bir insanı çok güldürür. Komedyen, komedi bir tarafı var bu işin. Yani hukuk devletinde, herhangi bir hukuk devletinde benim evim yıkıldığı zaman sorgusuz sualsız o devlet beni barındıracak ve bana bir ev yapmak zorunda.
O devlet kendisi geliyor, başka bir kurumu geliyor, diyor ki kardeşim bu devlet bunu kontrol etmemiş. Devlet yönetmenliğine göre e, e, ev yapılmamış.
Abi Zeytinburnu'na geleyim. Zeytinburnu on iki on bir nokta on altı kilometre, yarısı mezarlık altı kilometre. Sizin de yirmi dört yıl oldu kentsel dönüşüm aslında altı kilometre hepsi.
altı kilometre bir yer ya. Belli ya.
Yani altı kilometre.
Abi tiplerinden, bedeninden belli, zeka seviyesinden belli.
yirmi dört yılda altı kilometrenin şeyi bitmez miydi?
Nasıl bitmez abi? iki yılda biter, üç yılda.
Müteahhit garantör olacak belli yani işi.
Bitti.
Yani.
Yok yani. Ama bu, bu ha istemiyorlar değil.
İstemiyorlar mı acaba yapmak?
Kendisini gösterecek başka bir e, yöne para harcıyorlar.
Abi benim sorularım bitti. Halkımıza ne söylersin?
Milletimizden, halkımızdan, milletimizden, halkımızdan rica ediyorum. Lütfen ama lütfen aklederek bir şeyi düşünerek, aklederek bir şey yapın. Cebinizi düşünün, düşünerek yapın. Hayat seviyenizi düşünerek götürün, oy verin. yirmi yılı düşünerek götürün, bu sandıkta oy verin. Gerçekten size verilen, size bahşedilen bir hayattır. Sizin hayatınızdan daha kutsal bir şey yoktur. Kendi hayatınızı nereye harcıyorsunuz onu düşünerek gidin oy verin. Aklederek gidin oy verin.
Düşünerek.
Düşünerek, yani düşünerek Allah aşkına yirmi yılı düşünerek bu insan beni nereden nereye getirdi, bu ülke nereden nereye geldi, bunu düşünerek götürüp oy verin. İdeolojik olarak düşünmeyin.
Hastanede millet cenazesini pencereden kaçırıyordu. Bunları görerek biraz karar verirsin, değil mi?
Abi ağzınıza sağlık, teşekkür ederim.
İsminizi tekrardan.
Hüseyin ben...
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.